Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çıtır çıtır çok lezzetli patatesli börek tarifimi paylaşacağım. Öncelikle üç adet patatesi bu şekilde güzelce soydum. E, rendeleyeceğim. Daha sonra çok az yağda bir tane soğanla birlikte hepsini e, salça, pul biber eşliğinde çok hafif kavuracağım. Çok öldürmeyeceğim. E, daha sonra yufkalarımla birleştireceğim. Üzeri içinde yumurta sarısı kullanacağım. Şimdi ilk olarak patateslerimi kavuracağım. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağın içerisinde bir adet doğranmış e, soğanımı güzelce hafif soteleyeceğim. Çok öldürmeyeceğim. Daha sonra rendelemiş olduğum soğanları ekleyeceğim. E, ondan önce çok hafif de birazcık da salça eklemesi yapacağım. Kavrulan soğanlarımın içerisine şimdi birazcık biber, birazcık domates salçası ekleyeceğim. Biber salçası o kadar da önemli değil. Ben lezzet katsın diye ekliyorum. Yoksa da sorun olmaz. İkisi, ikisinden de birer tatlı kaşığı ekliyorum. Şöyle bir tur karıştıracağım. Şöyle birazcık da pul biber atıyorum. Benim pul biberim çok acı olduğu için az atıyorum. Patateslerimi güzelce rendeledim. Suyunu sıkarak tavamın içerisine alacağım şimdi. Mutlaka suyunu sıkarak ekleyin patatesleri. Şimdi suyunu sıkarak eklediğim patatesleri hepsini ekleyeceğim ve güzelce kavuracağım. İç harcımı bu şekilde birazcık kavurduktan sonra şimdi damak zevkimize göre tuzunu ekliyorum. Patates tuzu çok aldığı için birazcık fazla atacağım. Daha sonra karabiber ekleyeceğim birazcık.
Eğer seviyorsanız isteğe bağlı olarak, yani şart değil, maydanoz da ekleyebilirsiniz. Şimdi daha fazla kavurmadan bu şekilde hafif birazcık ılımaya bırakacağım. Gerçekten çok güzel oldu. Bu şekilde tezgahımın üzerine şöyle iki tane yufka alacağım. Ee, bu işlemi çok hızlı yapmanız lazım. Çünkü gerideki yufkanız da kuruyabilir. Aralarına böyle sıvı yağ sürüyorum. Diğer, e, kalan baklavalık yufkalarınızı mutlaka bir sofra bezinin arasına yerleştirin ki kurumasın. Çünkü çok çabuk kuruyor ve parçalanma yapıyor. Şimdi bu şekilde yerleştirdim. Birazcık burasına da şöyle sürüyorum. Bu katına çok sürmüyoruz. Alt katına biraz daha fazla sürüyoruz. Şimdi hazırlamış olduğum harçtan koyacağım. Böyle bu şekilde bir şerit halinde koyuyorum. Şu uç kısımlarına da koyalım çünkü birazdan keseceğiz. Boş kalmasın oralar. Şimdi böyle çok sıkı da değil, gevşek de değil. Bu şekilde güzelce sarıyorum. Kat tarafı altta kalacak. Ve şimdi şöyle bu parçalar olacak şekilde güzelce kesiyorum. Ve yağlanmış fırın tepsisine alacağım. Bütün böreklerimi yaptım. Şimdi üzerlerine sıvı yağ süreceğim ve kavrulmuş susam dökeceğim. Ve önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırında güzelce altı üstü pişene kadar pişireceğim. Sıvı yağ sürmemiz aynı dışı baklava gibi oluyor.
İsterseniz yumurta sarısı da sürebilirsiniz. Şimdi üzerlerine azar azar susam atıyorum. Burada kavrulmuş susam olmasının da bir önemi yok. Benim evde bu vardı, bunu kullandım. Normal susam da kullanabilirsiniz. Şimdi hepsini güzelce susamla buladıktan sonra fırınıma yolluyorum. Böreklerim böyle bu şekilde pişti. Gerçekten çok lezzetli oldular. Şöyle çıtır çıtır gördüğünüz gibi. Siz de mutlaka denemelisiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun, kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.